Selam, yeni bir vlogdan herkese merhabalar. Ben Deniz Sena, şarjım üç, umarım kasmaz. Şimdi kahve yapacağım. Çünkü neden? Çünkü ben bir Y K S öğrencisiyim. Y K S öğrencilerin olmazsa olmazlarından biri kahve, biri de kronometredir. Kronometresi olmayan üniversite kazanamıyormuş. Bir de kahve içmeyen. Esprimize yaptığımıza göre hadi kahve yapmaya. Selam canlar. İçeride annem babamla konuşuyor. O yüzden umarım sesleri gelmez. Problem. Hız ve rengin. Neyse şimdi ne diyeceğim biliyor musunuz? Şu son birkaç gündür okula gitmek benim aşırı sinirimi bozuyor. Aa, okul, okul benim çok sinirimi bozuyor artık. Yani bunun öncesinde sakin. Bütün onikler, tamam mı? Onlara devamsızlık affı vardı. Okula gelmemezlik yapabiliyorlardı. Birkaç gündür okula gitmekten artık hiçbir şekilde ders çalışamıyorum. Okula gitmekten değil ama şöyle söyleyeyim. Okulda çok fazla şeyde e, görev alıyorum. Yapmaya çalışıyorum ve bu, benim, bu bana çok aşırı zevk veriyor. Hani nasıl burada sizinle konuşurken çok enerjiksem okulda da öyleyim ve okulda bir şeylerle <laughs> uğraşmak beni çok yoruyor. Bu yüzden e, nasıl diyeyim? Vakit ayıramıyorum derslere. Mesela dün proje yaptım. Vakit ayıramadım. Slide hazırladım. O yüzden artık böyle bilmiyorum, keşke okul olmasa. <laughs> Ya mesela matematik derslerine gidip bir de tarih dersine gidip sonra eve gelsek olmuyor mu? Bir de matematik, tarih, edebiyat. Bu üçüne girelim. Diğer derse girmeyelim yani. Zaten diğer derslerde ben test çözüyorum, kitap okuyorum falan vesaire. Öyle. <coughs> Ee, size gösterebileceğim bir programım yok. <laughs> Ünikazan'dan artık koçluk almıyorum. Yani yaşadığım birkaç olumsuzluktan dolayı Ünikazan'dan artık koçluk almıyorum. Şimdi koçluk arayışına geçtim.
Bakalım yeni bir koçla size yeni bir programlarla geri döneceğim. Şimdi bugün zaten klasiktir. Paragraf, problem vesaire yapılır. Okulda bugün tarih çözdüm. Evde şimdi problem çözeceğim. Hız ve rengin. Sonrasında bakalım. Göreceğiz. Bir de ben çok sosyalleşmeyi seven bir insanım. Canım aşırı okey oynamak istiyor şu an. yüz bire gitmek istiyorum aşırı derecede. Umarım bir şeyler kafamı çelip yüz bire gitmem. Kesin gideceğim. <laughs> Bay bay. Şimdi problemleri çözdüm. Ee, anlamadığım iki soru oldu. Onlara ya şu baştaki örnek sorulardan bulup bakacağım. Başlığında e, sorduğu soruların örnekleri oluyor. Yani o tarzda sorular soruyor çözümlü bir şekilde. Onlar da benzer soruları sonra testlerde soruyor. E, ya da şuradaki sorulardan eğer bir daha örneklerine bakıp yapamazsam tekrardan çözümüne bakacağım. Ay, sorular güzeldi ya. Bir test çözdüm. Çok bir çözesim yoktu. Yani zaten şey e, problem okulda da zaten çözdüğüm için çok şey yapmadım. Okulda az bir şey çözmüştüm. O yüzden çok çözmedim. Şimdi ya dil bilgisi çözeceğim. Bayağı da baktım. Çözeceğim. Ya da yarın da A Y T matematik var.
Söylemek istiyorum arkadaşlar. Neden ee, şey olmuyor? Aa, ne oldu? Böyle her yeri görmeyin. Bu video açtığımda niye arkadan şarkı çalmıyor deneyeceğim. Denedim, çalmadı. Benim bir gün yeğenim yanlışlıkla bu arada bunu başarmıştı yani. Yeğenim yaptığında çalmıştı. Neyse şöyle <laughs> annem arkada ilahi bir şey açtı. Neyse. Videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum.